Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhabalar. Gayrimenkul mevzuatımızın beşinci konusuyla devam ediyoruz. beşinci konuda altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'nun ilk dersinde kat mülkiyeti ve kat irtifakı ile ilgili genel kavramlar ve bunların niteliklerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar öncelikle İsviçre'deki sistemin ülkemize bir uyarlaması olan altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Yasası, Türk Medeni Kanunu'na yeni bir bölüm eklemek yerine ayrı bir yasa çıkarmak şeklinde gerçekleşmiştir. Bu doğrultuda çıkarılan altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Yasası yirmi üç Haziran bin dokuz yüz altmış beş tarihinde kabul edilmiş, iki Temmuz bin dokuz yüz altmış beş tarihli resmi gazetede yayınlanmış ve yayımından altı ay sonra iki Ocak bin dokuz yüz altmış altı tarihinde yürürlüğe girmiştir. Arkadaşlar, tapu sicil tüzüğüne göre tapu siciline taşınmaz olarak arazi, bağımsız ve sürekli haklar, kat mülkiyetine konu olan bağımsız bölümler olmak üzere üç tür taşınmazın kaydedileceği belirtilmiştir. Bağımsız bölümler ana taşınmazın bağımsız mülkiyete konu olan bölümleri şeklinde de tanımlanmıştır arkadaşlar. altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti yasasına göre tamamlanmış bir yapının kat, daire, iş bürosu, dükkan, mağaza, mahzen, depo ve benzeri bölümlerinin her birine bağımsız bölüm denir. Ve bu bağımsız bölümlerin ayrı ayrı ve başlı başına kullanılmaya elverişli olanları üzerinde o taşınmazın maliki veya ortak malikleri tarafından altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti yasasına göre bağımsız mülkiyet hakları kurulabilir arkadaşlar. Arkadaşlar, kat mülkiyeti ve kat irtifakında genel kuraldan bahsedelim. Tamamlanmış bir yapının kat, daire, iş bürosu, dükkan, mağaza, mahzen, depo gibi bölümlerinden ayrı ayrı veya başlı başına kullanılmaya elverişli olanları üzerinde o gayrimenkulün maliki veya ortak malikleri tarafından bu kanun hükümlerine göre bağımsız mülkiyet hakları kurulabilir. Yapılmakta veya ileride yapılacak olan bir yapının birinci fıkrada yazılı nitelikteki bölümleri üzerinde yapı tamamlandıktan sonra geçilecek kat mülkiyeti esas olmak üzere arsa maliki veya arsanın ortak malikleri tarafından bu kanun hükümlerine göre irtifak hakları kurulabilir. Arkadaşlar, e, kat mülkiyeti kanunu ile alakalı genel kavramlara bakalım. Kat mülkiyetine konu olan gayrimenkul bütününe ana gayrimenkul denir.
Sadece esas yapı kısmına ana yapı denir. Ana gayrimenkulün ayrı ayrı ve başlı başına kullanılmaya elverişli olup bu kanun hükümlerine göre bağımsız mülkiyete konu olan bölümlerine bağımsız bölüm denir. Bir bağımsız bölümün dışında olup doğrudan doğruya o bölüme tahsis edilmiş olan yere de eklenti denir arkadaşlar. Şimdi kat mülkiyeti ne demekmiş? Bağımsız bölümler üzerinde kurulan mülkiyet hakkına denmektedir arkadaşlar. Kat mülkiyet hakkına sahip olanlara da kat maliki denir. Ana gayrimenkulün bağımsız bölümleri dışında kalan yerlerde ortak yerleri ifade etmektedir. Kat maliklerinin ortak malik sıfatıyla paydaşı bulundukları bu yerler üzerindeki faydalanma haklarına da kullanma hakkı denir. Bir arsa üzerinde ileride kat mülkiyetine konu olmak üzere yapılacak veya yapılmakta olan bir veya birden çok yapının bağımsız bölümleri için o arsanın maliki veya ortak malikleri tarafından bu kanun hükümlerine göre kurulan irtifak hakkına ise kat irtifakı denilmektedir. Bu hakka sahip olanlara ise kat irtifak sahibi denir. Bağımsız bölümlere tahsis edilen ortak mülkiyet paylarına da arsa payı denilmektedir arkadaşlar. Şimdi kat irtifakı ve kat mülkiyetinin niteliğinden bahsedelim. Kat mülkiyeti arsa payı ve ana gayrimenkuldeki ortak yerlerle bağlantılı özel bir mülkiyettir. Kat mülkiyeti ve kat irtifakı bu mülkiyete konu olan ana gayrimenkulün bağımsız bölümlerinden her birinin konum ve büyüklüklerine göre hesaplanan değerleri ile oranlı olarak projesinde tahsis edilen arsa payının ortak mülkiyet esaslarına göre açıkça gösterilmesi suretiyle kurulmaktadır. Arsa paylarının irtifak sahibi arsa paylarının yeniden düzenlenmesi için mahkemeye başvurabilir. Bağımsız bölümlerden her birine bu fıkra uyarınca tahsis edilen arsa payı o bölümlerin değerinde sonradan meydana gelen çoğalma ve azalma sebebiyle değiştirilemez. Kat irtifakı arsa payına bağlı bir irtifak çeşidi olup yapının tamamı için düzenlenecek yapı kullanma izin belgesine dayalı olarak bu kanunda gösterilen şartlar uyarınca kat mülkiyetine resen çevrilir. Bu işlem arsa malikinin veya kat irtifakına sahip ortak maliklerden birinin istemi dahi ile gerçekleştirilebilmektedir. Arkadaşlar, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.